Canlarım, bu videoda modern ilişkilerde denge formülünü konuşacağız. Günümüz dünyasında ilişkilerde başarılı olmak için çok özel taktiklere ihtiyacımız var. Güzellerim, modern bir ilişkide en önemli şey sınırları doğru belirlemek. Ne çok bağımlı, ne çok kopuk. Erkeğinize nefes alacağı bir alan yaratırken kontrolü de elinizde tutmalısınız. Bu dengeyi kurmak gerçek bir sanattır. Size çok önemli bir sır vereceğim canlarım. Teknoloji kullanımında akıllı olmalısınız. Sosyal medyada sürekli etiketlemek, her anı paylaşmak, her dakika mesaj atmak yerine kaliteli iletişime önem verin. Bazen mesaj atmamak, mesaj atmaktan daha değerlidir. Modern kadın güçlüdür ama bu gücü doğru kullanmayı bilmelidir güzellerim. Kariyerinizde başarılı olurken erkeğinizin de başarılarına gölge düşürmeyin. Rekabet değil, işbirliği önemlidir. Biz duygusunu güçlendirin. Özgürlük ve bağlılık dengesini iyi kurmalısınız canlarım. Kendi sosyal çevrenizi korurken ortak bir sosyal çevre de oluşturun. Arkadaşlarınızla vakit geçirirken onu ihmal etmeyin. Onun arkadaşlarıyla vakit geçirirken de kendinizi unutmayın. Güzellerim, ev yaşamında da modern bir denge kurmalısınız. Sorumlulukları paylaşın ama bunu dayatarak değil, doğal bir süreç içinde yapın. Yemek yapabilir, çamaşırları yıkayabilir ama bunları yaparken ben senin için yapıyorum mesajı vermeyin. Duygusal zekanızı kullanarak ilişkinizi yönetin canlarım. Her tartışmada haklı çıkmaya çalışmayın. Bazen susmak, bazen geri adım atmak, bazen de sen haklısın diyebilmek gerekir. Ama bunu yaparken asla ezilmeyin. İlişkinizde rutini kırmayı ihmal etmeyin güzellerim. Sürekli aynı mekanlar, aynı konuşmalar ilişkiyi yorar. Yeni deneyimler yaşayın ama bunu planlarken onun da fikrini alın. Sürprizler güzeldir ama her şeyin dozunda olması gerekir. Finansal konularda da modern bir yaklaşım gerekiyor canlarım. Ortak bir bütçe planı yapın ama kişisel harcama alanlarınızı da koruyun. Para konuşmaktan çekinmeyin ama bunu kavgaya dönüştürmeyin. Güzellerim, modern ilişkilerle ilgili tecrübelerinizi yorumlarda paylaşın. Bir başka videoda görüşmek üzere.